Özgürlük tutkusu damarlarımda, çeviken her nefer.
Sayın Valimiz alanımıza teşrif etmişlerdir. Sayın Valim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Nevşehir Milletvekilimiz Sayın Süleyman Özgün Beyefendi alanımıza teşrif etmişlerdir. Sayın Milletvekilim hoş geldiniz. Sayın Belediye Başkanımız Rasim Arı Beyefendi alanımıza teşrif etmişlerdir. Sayın Başkanım hoş geldiniz. Sayın Jandarma Alay Komutanımız teşrif etmişlerdir alanımıza. Sayın Komutanım hoş geldiniz. Siyasi parti temsilcilerimiz Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Adnan Doğu Beyefendi alanımıza teşrif etmişlerdir. Sayın Başkanım hoş geldiniz. AK Parti Nevşehir İl Başkanımız alanımıza teşrif etmişlerdir. Sayın Başkanım hoş geldiniz. İYİ Parti Nevşehir Başkanı alanımıza teşrif etmişlerdir. Sayın Başkanım hoş geldiniz. Sayın Valim, Sayın Dağı Mesire alanımızı Kıymetli Hazırun, Sayın Valim, bu güzel mesire alanımızı tüm halkımızın beğenisine sunan Nevşehir Belediye Başkanımız Sayın Rasim Arı Beyefendi'yi konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, siyasi partilerimizin il başkanları, İl Genel Meclisi Başkanımız, ilçe ve belde belediye başkanlarımız, İl Emniyet Müdürümüz, Jandarma Komutanımız, sivil toplum örgütlerimizin değerli başkanları, temsilcileri, farklı siyasi partilerin il genel meclisi, belediye meclis üyeleri, kıymetli hemşerilerim, kıymetli dostlar, kıymetli yavrularımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına giriyoruz. yüz bir yıl önce bu milletin yeniden ayağa kalktı. Milletin birliğiyle, beraberliğiyle, kardeşliğiyle bu vatana olan canlarını hiçe sayarak en kıymetli varlıklarını bu milletin geleceği için, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sınırlarını muhafaza etmek için hiçe sayan şehitlerimizin, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarının bize emanet ettiği Cumhuriyet'in yüz birinci yılını kutluyoruz. Bütün aziz şehitlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Bu aziz vatanın uğruna en kıymetli canlarını veren şehitlerimizin ailelerine tekrar başsağlığı ve sabır diliyorum. Kahraman gazilerimizden hayatta olanlara uzun ömür ve beraberinde sağlıklı, afiyetli bir hayat diliyorum. Biz bir ve beraber olduğumuz müddetçe, biz kardeşliğimizi içeride ve bulunduğumuz yerlerde tesis ettiğimiz müddetçe kimin düşman, kimin bu ülkenin topraklarında gözü olduğunun hiçbir önemi yok. Biz safları sık tuttuğumuz müddetçe, biz eksikliklerimizi, noksanlarımızı hoşgörüyle gördüğümüz müddetçe, Bu ülkenin tek çakıl taşına göz dikeceğin gözünü hep beraber çıkartırız. İşte Nevşehir'de gördüğünüz tablo o tablodur. Birbirimizden ayrı olmadığımızın, bir, beraber ve kardeş olduğumuzun göstergesi bu tablo. Başta Sayın Valim, milletvekilim olmak üzere bütün siyasi partilerimizin il başkanlarına hassaten teşekkür ediyorum. Biz ayrımcılık için değil, birlik, beraberlik, kardeşlik, Nevşehir ve Türkiye'nin menfaatleri için bir aradayız. Farklılıklarımız olabilir, eksikliklerimiz, noksanlıklarımız olabilir. Ama onu kardeşlik hukuku çerçevesinde bir ve beraber hale getirdiğimiz andan itibaren hem şehrimiz hem ülkemiz daha da büyüyecektir. Bu hassasiyeti gösterdikleri için bütün belediye başkanlarıma, bütün dostlara ayaklarınıza sağlık diyorum. Şeref verdiniz, iyi ki geldiniz, günümüzü mutlu ettiniz. yüz birinci yılda mutluluğumuza mutluluk kattınız. Kıymetli dostlar, kıymetli hemşerilerim, bu şehirde her ne sorun varsa bunu çözmek bizlerin hem kamu yöneticileri olarak bürokratlarımızın hem biz siyasetçilerin birinci öncelikli görevidir. Bunun için bir olmaya, beraber olmaya ve aramıza hiçbir fitneyi sokmamaya hem siyasi partilerimizin il başkanları hem de biz kararlıyız. Çünkü biz önce partilerin menfaatlerini değil, önce kardeşlik hukukunu, önce Nevşehir'in hukukunu birinci plana alıp ona göre davranıyoruz. Buradan herkes bilsin ki bütün siyasi partilerimizle bir telefon yakınlığında ve bir kardeşlik hukukundayız. Diğer şeyler sadece teferruat ve ayrıntıdır. Bunu herkesin böyle bilmesini isterim. Dostlar, o kapsamda biraz önce ifade ettiğim gibi şehrin ihtiyaçları kapsamında şehrin bir mesire alanına, şehirdeki insanlarımızın hafta içi hafta sonu, yazın kışın, çoluğuyla çocuğuyla rahat nefes alabileceği, rahat gezip dolaşabileceği bir mekana ihtiyaç vardı. Bunun için zaman zaman farklı ilçelerimizi tercih ediyordu şehir merkezinde oturan hemşerilerimiz. O ihtiyaca binaen elimizde bunun için kullanacağımız ciddi bir enstrüman olan ve totalde yüz bir bin metrekarelik alanın altmış sekiz bin metrekarelik alanında bir mesire alanı, konaklama tesisi inşaatına başladık. Şu an yaptığımız açılış üç etaptan oluşan bu bölgenin ilk iki etabının açılışını yapıyoruz. İnşallah üçüncü etapta da Türk, Türk Tarihi Müzesi, konaklama alanları, cam ve tahtadan bir seyir terasının da olduğu diğer kalan alanları da dört Nisan'da inşallah açarak altmış sekiz bin metrekarelik alanın tamamıyla bu şehrin insanlarının hizmetine, beraberinde de Nevşehir Belediyesi'nin finans olarak da katkı almasını sağlayacak diğer etabı da bitirip inşallah burayı tamamlamış olacağız. Hava sıcak. Benden sonra konuşmacılarımız var. O yüzden detaylı bir şekilde şunu yaptık, bunu yaptık diye arkadaşlar önüme bir sürü notlar koymuşlar. Bunları tek tek okuyup hem vaktinizi almak istemiyorum, hem de bu güzel havanın keyfinden mahrum kalmanızı istemiyorum. Detaylara gerek yok. Yaptığımız iş ortada ve devamda inşallah gelecek. Bu vesileyle tekrar aramıza katıldığınız, hem Cumhuriyet Bayramımızı beraber kutlamamıza fırsat verdiğiniz, hem de bu rahat nefes alabileceğimiz ortamın hizmete sunulmasında bizi yalnız bırakmadığınız için, başta dostlarım, siyasetteki yol arkadaşlarım, büyüklerim ve bürokrat dostlarımız, Sayın Valimiz ve milletvekilimiz olmak üzere bütün hemşerilerime saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık, selam, saygı Nevşehirli'ye olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Sayın Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Sayın Nevşehir Milletvekilimiz Süleyman Özgün Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, kıymetli belediye başkanım, siyasi partilerimizin il başkanları, il genel meclis başkanım, çok kıymetli hazirun, sev, sevgili, saygıdeğer Nevşehir halkımız, hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Evet, anlamlı bir gün. Cumhuriyet Bayramımızı kutluyoruz ve güzel bir havada, güzel bir etkinlik açılışındayız. Burada emeğe geçen başta Başkanımız Rasim Arı olmak üzere ve belediye ekiplerimize çok teşekkür ediyorum. Cumhuriyet'in bir asrını devirdik, için, ikinci asra doğru yol aldık. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde Türkiye Yüzyılı projeleriyle inşallah şehirlerimizi, ülkelerimizi her daim kalkındırmaya devam edeceğiz. Şu anda Türkiye'nin bölgedeki problemlerinden dolayı en çok bir arada birlikte olmamız gereken bir zamandan geçiyoruz. Etrafımız Kanlarda dolu, kan gölü haline gelmeye başladı ve bizim bu noktada güçlü bir olmamız lazım. Birlik ve beraberlik içerisinde olmamız gerekiyor. Ne kadar çok güçlü ve beraber olursak, bir olursak, beraber olursak düşmanlarımıza o kadar çok korku salarız. Coğrafya ve bulunduğumuz bölgesel bölgesel coğrafyada her zaman problemlerin olduğu zamanlardayız. İnşallah bu problemleri de başta Cumhurbaşkanımızın önderliğinde Cumhur İttifakımızla, tüm Türk sevdalarıyla, Türkiye sevdalarıyla atlatacağımıza eminim. Tabii geçmişte, gençliğimizde bu dağa çok çıktık. O zaman harap, taş, toprak çok bakımsızdı. iki bin on üç yılında burası Orman Bakanlığımız tarafından orman alanı ilan edildi. iki bin on beş yılında belediyemize tahsis edildi ve açılışını şimdi bugün yapmak müşerref bulunuyoruz. Hepiniz geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Rabbim birliğimizi, dirliğimizi daim eylesin inşallah. Hep, hep böyle mutlu günlerde bir araya gelelim diyorum. Allah'a emanet olun diyorum.
Sayın Milletvekilimize konuşmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Konuşmalarını yapmak üzere Sayın Valimizi kürsüye arz ederim.
Saygıdeğer milletvekilimiz, belediye başkanımız, protokolün çok kıymetli mensupları, çok kıymetli Nevşehirliler, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, kıymetli çocuklar, basınımızın güzide temsilcileri, bugün böyle güzel ve anlamlı bir günde, böyle güzel ve anlamlı bir etkinlikte bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyor. Hepinize hoş geldiniz diyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüz birinci yıl dönümünü haklı bir gurur ve heyecanla kutladık. Ben sözlerimin başında Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere Cumhuriyetin bütün kurucu kahramanlarını ta binlerce yıldır ve Cumhuriyetimizin kuruluşundan bugüne vatan için, millet için fedakarlıkta bulunan, canlarını feda eden tüm aziz şehitlerimizi, ebediyete irtihal eden tüm gazilerimizi rahmetle, hayatta olan gazilerimizi de minnetle, şükranla yad ediyorum. Allah hepsine rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Güzel bir vatanda yaşıyoruz. Güzel bir ülkemiz var. yüz bir yıl önce bu cumhuriyet hangi ruhla kurulduysa Allah'ın izniyle aynı ruhla, aynı aşkla, aynı şevkle ülkemizi devlet kurumları olarak, kamu kurumları olarak, yerel yönetimler olarak, sivil toplumumuzla, siyasi partilerimizle, muhtarlıklarımızla velhasılı seksen beş milyon hep beraber yek vücut olarak inşallah atalarımız